Evet arkadaşlar, hayırlısıyla kuyumuzu faaliyete koyduk. Gördüğünüz gibi suyumuz iki yetmiş beşlik full. Allah razı olsun Mürsel abimden ve katkılarından. Şu an suyumuz bu. Suyumuz şu anda güzel bir beşliğimiz var. Allah emekleri boşa vermesin. Traktörümüz seksene seksen beş. Gazımız on üç gazla çalışıyor. Duman atma yok. Makinemiz Altın Solar. Mürsel abime teşekkür ederim katkılarından dolayı. Makinemiz gayet rahat çalışıyor. Kablolarımız şu anda gördüğünüz gibi makinemiz gayet rahat çalışıyor. Ee, elli hertz, otuz üç amper. Mürsel abime çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Makinemizden çok memnunuz. Altılık, altılık borudan çıkma. Ve seksen sekiz metre. Şu anda seksen sekiz metreden çekiyor suyu. Gördüğünüz gibi.